Sen benim yaradandan ötürü yaradılanı sevişim. Bir adım gelene on adım gidişimsin. Ve herkesi olduğu gibi kabul edişimsin. Sen benim yalandan ve sahteden kaçışım. Riyadan bu kışım, gerçeği arayışımsın. Ve nihayet doğrunun tadına varışımsın. Sen benim haksızlığa ve zulme baş kaldırışım, mazluma kucak açışım, zalime düşmanca bakışımsın ve mağdurdan yana tavır alışımsın. Sen benim bugünüme şükür, yarınıma dua edişim, azla yetinişim, çoğa göz dikme işimsin ve kapanmayan avuç içimsin. Sen benim hayat ve kaderle inatlaşmam, ekmek için kavgam, bitmek tükenmek bilmeyen davamsın ve zorluklara karşı yılmayışımsın. Sen benim menfaate ve çıkara tepkim, almak için verene öfkem, ille de karşılık bekleyene lanetimsin ve alayına isyan edişimsin. Sen benim ahlaksızlık ve yozlaşmayla mücadelem, Para için kendini satana küfredişim, başkalaşana verip veriştirişimsin ve eski özleyişimsin. Sen benim duygusal yaratılışım, en ufak şeye, kafaya takışım, kolay unutamayışımsın ve bundan bir türlü sıyrılamayışımsın. Sen benim sonsuz sadakatim, merhametim, hissiyatim, şefkatimsin ve aman diyene yüz çevirme işimsin. Sen benim yaşama ülküm, namusu olan düşkünlüğüm, namussuzluğa küskünlüğümsün ve gururum, onurumla olan bütünlüğümsün. Sen benim karakterim, kişiliğim, objektif fikrim, subjektif hissimsin ve hayata bakışımsın.